Brezilya'da gündemin ilk sıralarına yerleşen toplu tecavüz vakasının zanlıları yakalandı. Polis olayla ilgili olarak dün iki kişiyi tutuklayıp cezaevine gönderdi. Zanlılardan birinin otuz kişinin tacizine uğrayan on altı yaşındaki genç kızın eski erkek arkadaşı olduğu belirtiliyor. Rio de Janeiro kentinde yaşanan olay internette paylaşılan bir görüntüyle ortaya çıkmıştı. Soruşturmaya ilişkin detaylar basın toplantısında açıklandı.
O que eu quero provar agora a extensão desse estupro.
Şu an bulmaya çalıştığımız şey bu tacizin boyutları ve failleri.
Quem praticou esse estupro? Se foram cinco, dez, trinta.
beş mi, on mu yoksa otuz kişi mi bu işe karıştı?
É isso que essa prisão temporária foi decretada.
Bu suçu kaç kişinin işlediğini belirlemek için önleyici tutuklama kararı alındı.
A gente quer verificar quantas pessoas praticaram.
Tacizle ilgili görüntülerin sosyal medya üzerinden kısa sürede yayılması Brezilya'yı ayağa kaldırdı. Ülkede infial uyandıran olay protestoları beraberinde getirdi. Birçok farklı kentte kadın hakları savunucularının öncülüğünde düzenlenen gösterilerde Brezilya'da artan tecavüz olayları ve failleri lanetlendi.